Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'nde bulunan bir iş merkezinin eksi ikinci katında çıktığı yangın reklam ajansı olarak kullanılıyordu. dokuz kişinin içeride mahsur kaldığını biliyoruz. Yaklaşık bir saatten beri yangın sürüyor. Biz de olay yerinde yangını ve müdahaleleri takip ediyoruz. Birçok vatandaş içeriden mahsur kalanlar çıkarıldı. İtfaiye ekipleri onlara ulaştı. Çıkartarak ambulanslara bindirdiler. Şimdi hastanelere sevk ediliyor. Bazılarının burada ayakta tedavisi yapılıyor. Yangın genel anlamda kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. İçerideki herkese ulaşıldı. Yalnız bir kişinin daha içeride olma ihtimali var. İtfaiye ekipleri yine içeride aramalarını sürdürüyor. Ciddi bir yaralanma ya da can kaybının olmadığını söyleyebiliriz. Fakat içeride bir kişinin daha mahsur kaldığı bilgisine biraz önce ulaştık. Onun için de arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Tabii bir yandan da yangına müdahale ediliyor. İtfaiye ekipleri hem çatıdan hem binanın üç tarafından yangına müdahale ediyor ve yangını söndürmek için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor.